Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atarsanız sevinirim, abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konsept yeni bir deste buldum arkadaşlar. Dev ve roketli güzel bir deste arkadaşlar. Okçular var burada. Okçuları hemen on bire basıyoruz. elli bin elit barbara basacaktım ama sizin için videoda okçuları bastım. Ee, arkadaşlar sizlerden şöyle bir şey istiyorum. Ee, ifade almamı istiyorsanız e, yorumlarda belirtin ve like atın arkadaşlar. yirmi like gelirse ifadeyi alacağım. Ee, çok talep gelirse alırım zaten yorumlarda. Ee, burada ifadeler var. bin yüz param da var. Ee, elmasım. Taşım daha doğrusu taş. Oyuna girmeye girmeye unuttuk oyunu yani. Üçünü de alabilirim şu an. İsterseniz ifade alabilirim. Yoruma yazmayı unutmayın. Evet, güzel bir destemiz var. dört nokta sıfır iksir bedelli. Hemen bir savaşa girelim arkadaşlar. Açıklamaya üç tane kanal linki vereceğim arkadaşlar. Onlara bir göz atarsanız sevinirim. Hot Dog diye biri geldi. Bizim Brawl Stars'taki Ege'nin adına benziyor. Devi bir atalım bakalım arkadan. Hack Dog'a. Abi on üç level. Abi adam on level. Devi nasıl on üç level oluyor? Çıldıracağım ya. Yememiş içmemiş deve basmış. Hmm, büyücüyü atalım ya. Cellatı çıkarmayalım. Topu da şuraya atalım. Ee, okçuları da şuraya atalım. Abo dev dev güme gitti abi. Dev G G. Bence iyi savunduk arkadaşlar. Bence çok güzel savunduk abi. Şu sağda, sağ taraftan bayağı bir hasar yiyeceğiz. Bayağı bir orada iki bin beş yüz olur diye düşünüyorum. Abi iki bin oldu. Bayağı bir hasar yedik. O kötü oldu. Tamam, şuraya güzel bir roket atarım. Tamam, güzel. Orası iki bin iki yüz falan. iki bin üç yüz. <clears throat> Abi, aa, çıldıracağım abi ya. Tomruğu da attık. Bir şey diyeyim mi? Orayı kaybettik abi. G G'yiz. Oraya hiçbir şey atamam şu an. İyi ki de bir şey atmamışım. Şöyle. Çünkü devi savunamazdım. Tamam, şimdi güzel bir şekilde savunduk. Bunu savunamamışız abi. Abi çok güçlü rakip denk geldi. Adam on level, sadece belirli kartlara basmış. Örnek veriyorum. Örnek arkadaşlar. Bu dev on üç, on üç levelse domuz binicisi beş level. Örnek veriyorum. Sadece belirli kartlara basmış ve en iyi destesiyle oynuyor. Ben tüm kartlarımı güçlendiriyorum. O yüzden bu adam içimden geçiyor benim. on üç level dev ne abi ya? on iki level cadı ve on üç level dev. Çok güzel. Bizim de, dev on level anasını satayım. Bu sefer roket atmayacağım. Gelip gelip vursun. Cellat'ı bir çıkaralım abi artık.
Bir şey değil mi? Cadıya direkt roket abi. Hiç acımam. Güzel. Abi elit barbarlar ölmemiş. Okçuları bedavaya attık. Bir şey mi? Bu el kötü oynadım. Şimdi mazeret uydurmak istemiyorum ama gerçekten bu el G G'ydim ya. Kötü oynadım yani. Ama sağ tarafa alacağız gibi derken kaybedeceğiz. Çünkü büyücü çalış aslanım biraz. Abi sol tarafı kaybedebiliriz şu an. Abi bari sağ tarafı alalım oyun yeter ya. Bari sağ tarafı alalım abi. Orada üç taç yiyeceğiz. üç taç yiyeceğiz. üç taç yiyeceğiz. üç taç yiyeceğiz abi. üç taç yeme ya. Abi sağ tarafı nasıl alamıyor o dev ya? Ya bu oyun beni çıldırtıyor arkadaşlar. Vallahi bazen bu oyun beni çıldırtıyor. Güzel bir deste bulduk dedik. Deste yani şu an bir yararını göremedik. Bakalım ikinci elimizde. Bu sefer adam başlasın abi. Ben bir şey atmıyorum ya. Bu sefer adam başlasın anasını satayım. Hep biz mi başlayacağız arkadaşlar? Ayıp ya. Hadi başla bakalım. Güzel. Güzel abi, iyi savundum. Hücuma da kalkacağım şimdi. Güzel. Güzel. Tomruk attı. Kötü oldu. Tomruğu atması biraz kötü oldu açıkçası. Abi onda da top var. Arkadaşlar bu destede şu var. Devi durdurursa karşı, yani rakip devi durdurursa bu deste G G abi. Yani dev, şu an dev çok önemli bir şey. Deste için. Çok vurdu. Deste bence çok çok iyi değil ya. T V Royale'den buldum dediğim gibi arkadaşlar. Her bölüm farklı desteğiyle oynamaya çalışıyorum, sizler için göstermeye çalışıyorum ama deste şöyle bir şey arkadaşlar. Ee, ucuz iksire savunacağınız bir şey yok. Bir okçular, bir de mega ş-, dal kavuk var. Onlar da çok işe yaramıyor yani. Şimdi güzel bir şekilde gitmeye çalışacağım bakalım hadi. Çok boş iksir harcıyor ama karşıdaki adam. Ama destesi hızlı dönüyor. Ee, domuz bininci silahşör destesi. Hızlı dönen desteden. Destesi hızlı dönüyor. Bu onun için bir avantaj. Ee, mesela bu hücumda şimdi şu roketi şuraya atmam lazım. Çünkü e, hasar vermem lazım. O yüzden roketi atıyorum arkadaşlar. Şimdi bu, bu hücumda iyi gitmem lazım abi. Bak şu top, top çok bozuyor işi ya. Mega'ya atacağım.
Abi bir şey diyeyim mi? Adam pro. Pro çıktı Rıza Baba adam. Topum da on bir level yani. Topum iş yapıyor. Şöyle deve vur abi. Büyücü hadi abi. Büyücü yıllar oldu sen vurana kadar ya. Ya büyücü vallahi yıllar oldu bu ada-, adamın destesi tıkır tıkır işliyor. Tıkır tıkır. Adam içimizden geçme challenge yapıyor şu an. Bir el daha atacağım bundan sonra. Bakalım şansımızı bir kez daha deneyeceğim. Deste işe yarayacak mı? Gene yaramazsa deste kötü bir deste yani. Şimdi G G olabiliriz. Hayır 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 hayır. Ya G G'yiz abi. Ben niye hayır hayır diyorum ki? G G'yiz yani. G G'yiz abi. Tamam. Bravo diyelim. Rakip iyi oynadı. Ama deste iş yapmıyor abi. Deste çöp. İki savaş attık. İkisinde de çöp. Bakalım bu üçüncü savaşta ne olacak. Tabi devim de düşük. on level devle ne yapıyorsun değil mi yani? Dev yerine ben pek alacağım arkadaşlar. Destede veya kraliyet devi alacağım on iki level. Bakın şimdi deste nasıl iş yapıyor. İzleyin abi. Sadece izleyin arkadaşlar. Sadece. Bir kartta neler olu-, neler oluyor izleyin abi. Bekliyorum abi rakibimi. on iki level Rifleman yedi diyor. Tamam, okey. Ee, domuz şeyi var. Koç binicisi domuz diyorum. Vurma abi, vurma. Sertçe vurma. Tamam, sert. üç yüz vurdu ya. Adam beş iksir harcadı, ben altı iksir harcadım. Şu K D'yi bir en arkadan atalım abi. Şu an iksiri full ama atmıyor diyecektim ki attı. Tamam abi, ben bir şey atmayacağım. Bir şey atmayacağım arkadaşlar. Çünkü iyi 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 büyücüm yapmak istiyorum. Ve büyücüyü atacağım abi. Cellat'ı atmayacağım. Büyücüyü atıyorum. Buradan da tamam, Tomruğu attım direkt. Şunu da şuraya attım. Çok güzel. Bakın Tomruğu iyi ki atmamışım. Gördünüz mü arkadaşlar? Orada Dart Goblin çok iyi iş yapacaktı. Oo, çok çok iyi vuruyorum ya. Çok çok iyi vuruyorum. Hem iksir karındayım hem vuruyorum. Bakın Tomruğu iyi ki atmamışım abi. Şimdi o da vuracak. O da bin beş yüze kadar indirecek. Teşekkürler abi. Bir tane kart neler neler değiştiriyor ya. Bir kart neler değiştiriyor arkadaşlar. Şimdi roketimin olduğunu da bilmiyor. Oradan güzel bir şey atarsa roketi bombalarım abi. Şimdi K D'yi atacağım.
Güzel. Tamam. Celo bırak onu ya. Celo bıraksana reis onu. Şuraya bir top atalım. Şuraya bir okçular atacağım. Tamam, Celo geri döndü. Güzel. Celo satmadı abi. Pekka vurmasın. Tamam, çok güzel savunduk. Boşu boşuna dondurma da attı. Abi çok güzel oldu. Boşu boşuna dondurma attı eleman. Ben orayı tomrukla alabiliyor muyum? Alamıyorum. Biraz kötü oldu bu. Şunu şöyle bir tomruk atalım abi. Tamam, en kötü bir tane daha tomruğu alırız orayı. Boş boşuna tomruk attı eleman. K D'mi atarım buraya. Roketimin olduğunu bilmiyor galiba. Halen atmadım çünkü roketi hiç. Güzel. Benim avantajım bu. Bir şey atmayacağım. Ka- ka- kraliyette biraz biraz dursun arkadaşlar. Bir şey atmayacağım. Savunacağım şu an. Şimdi abi. Şimdi gideceğim işte. Bu arada sağ tarafa alamamışım. Onu fark ettim. Bazen unutuyorum arkadaşlar. Böyle sağ tarafa aldım sanıyorum. Bir bakıyorum yenildin diyor. Çok çıldırıyorum yani. Şimdi K D ile güzel gideceğiz. Yalnız oraya abi vurma. Bir tane daha vurursan biteriz abi. Tamam. Bir tane daha vursaydı biterdik. O kadar da değil abi. O kadar da değil. Biraz sakin. Şimdi iki tane K D yapacağım orayı. Öbür K D'yi bu tarafa atacağım. Double K D. Artık bu, bu atakta alamazsam daha iyi çalır. Tamam, yendim arkadaşlar. Dondurmayı niye atıyorsun abi oraya sen? Dondurma ne alaka yani? Yendim yendim reis. Roket var. Yalnız oraya okçular atmasam, o Pekka oraya vursa, arkadan da okçular vurup yenilsem ben çıldırırım. Ve kazanıyoruz. Bir kart ya ama devi, devim on iki, on iki level olsa on iki seviye iş yapabilirdi arkadaşlar. O yüzden oradan devim de düşük, oradan da bir hatam var. Valla böyle bir deste. Siz de kullanın. Nasıl işe yaradı mı yaramadı yorumlarda yazın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
On our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.